Ziraat Türkiye Kupası'nda mücadele tüm hızıyla sürüyor. D grubu ikinci hafta karşılaşmasında Kocaelispor sahasında Net Global Sivasspor'u konuk edecek. Trendyol birinci Lig ve Süper Lig ekiplerinin sahne alacağı bu kritik mücadelede hangi tarafın üstün geleceği futbol severler tarafından merak ediliyor. Kocaelispor, İsmet Taşdemir yönetimindeki bu sezon Trendyol birinci Lig'de birinci sırada yer almaya devam ederken, Türkiye Kupası'nda da yoluna emin adımlarla ilerlemek istiyor. Yeşil Siyahlılar, taraftarının da desteğini arkasına alarak evinde galibiyetle ayrılmayı hedefliyor. Süper Lig'de kümede kalma savaşı veren Net Global Sivasspor ise teknik direktör Ömer Erdoğan'ın liderliğinde galibiyet için sahaya çıkacak. Ligde istikrarsız sonuçlar alan kırmızı beyazlı ekip kupa maçında kazanarak moral arıyor. Peki Kocaelispor, Net Global Sivasspor maçı hangi kanalda? Ne zaman ve saat kaçta? İşte Ziraat Türkiye Kupası D grubu ikinci hafta maçı hakkında öne çıkan detaylar. Ziraat Türkiye Kupası D grubunda ikinci hafta heyecanı başlıyor. Kocaelispor evinde Net Global Sivasspor'u konuk edecek. İlk hafta maçlarında puan alamayan iki ekip, bu mücadelede galibiyete uzanarak grup aşamasındaki iddiasını korumak istiyor. Trendyol birinci Lig'de zirvede yer alan ve Süper Lig hayalini canlı tutan İsmet Taşdemir'in öğrencileri, kupada da başarılı bir performans sergileme amacında. İlk hafta maçında Antalyaspor'a üç bir mağlup olan Yeşil Siyahlılar, bu kez kendi sahasında kazanarak moral bulmayı hedefliyor. Taraftarının desteğini arkasına alacak olan Kocaelispor, etkili bir oyun ortaya koyarak üç puanı hanesine yazdırmanın hesaplarını yapıyor. Ömer Erdoğan yönetimindeki Net Global Sivasspor ise Süper Lig'de kümede kalma mücadelesi verirken kupada da yoluna devam etmek istiyor. İlk hafta Beşiktaş karşısında bir sıfır yenilen kırmızı beyazlı ekip, Kocaeli deplasmanında alacağı galibiyetle hem çıkış yakalamayı hem de grup aşamasında avantaj yakalamayı hedefliyor. Peki Kocaelispor, Net Global Sivasspor maçı hangi kanalda? Ne zaman ve saat kaçta? İşte Ziraat Türkiye Kupası D grubu ikinci hafta maçı hakkında öne çıkan detaylar. Ziraat Türkiye Kupası D grubu ikinci haftasında oynanacak Kocaelispor, Net Global Sivasspor maçı dört Şubat Salı günü saat on üçte başlayacak. dört Şubat Salı günü saat on üçte Kocaeli Stadyumunda oynanacak Kocaelispor, Net Global Sivasspor maçı A Spor ekranlarından canlı olarak yayınlanacak.
Tarihleri boyunca on sekiz defa karşı karşıya gelen Kocaelispor ile Sivasspor on dokuzuncu randevularına hazırlanıyor. Ziraat Türkiye Kupası D grubu ikinci haftasında kozlarını paylaşacak takımlar, birbirleriyle oynadıkları maçlarda sürpriz sonuçlar almayı başardı. Bu karşılaşmalarda sekiz defa Sivasspor üstün gelen taraf olurken, yedi mücadeleyi de Kocaelispor kazandı. İki takım arasında oynanan üç maç ise beraberlikle tamamlandı. Ziraat Türkiye Kupası D grubu ikinci haftasında oynanacak Kocaelispor, Net Global Sivasspor maçında hakem Davut Dakul Çelik görev yapacak. Çelik'in yardımcıları Yusuf Susuz ve Ferhat Çalar olacak. Mücadelenin dördüncü hakemliğini ise Tolga Akbaba üstlenecek.